Son videonda ailen gözüküyor. Ana kuzusu musun diyor. Oo. He, ana kuzusuyum, ne olacak? Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün YouTubers Life'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. iki. Bam bam. Neyse. Oyun ekranına ben size veriyorum. En son burada kalmıştık arkadaşlar. Ee, bugün ne yapacağız diyorsanız bugün evi değiştirmeye çalışacağız. Ondan öncesinde ekipman alacağız. Evet, ekipman alacağız. Hemen devam ettiriyorum oyunu. Bilgisayarımız bozulmuştu en son. Orada bırakmışız. Hem bilgisayarımızı tamir ettirdik. Videomuz yüklenmeye devam ediyor. Biz bir çalışmaya gidelim ama. Boş durmayalım. Ha, illa yükselt ya. Tamam. Onayla. Ben bir, biz bir çalışıp gelelim arkadaşlar. kırk beş dolarlık bir iş var mı? Yoksa ders çalışalım. Hemen bir ders çalışalım arkadaşlar. O sırada bizim videomuz yüklenmeye dursun. Videomuz yüklendi. Gel bir yorumları yönet. Ardından bir uyu. Akşam da olmuş. Feedbacklerimizi yapalım. Geri dönüşlerimizi yapalım arkadaşlar. Boş geçmeyelim. Tamam, geri dönüşlerimizi yaptık. Bir yemek ye. Ardından bir oyun videosu daha çekelim. Annem geldi. Kızma daha garık. Kızarsan valla vuracağım seni ha. Kızacaksın. Ya azarlama artık. Yeter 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 yeter. Aa, o kimler geliyor? Oy, ne oluyor? Ahmet Reis oyun oynarken video çekmek istiyorum. Yine oyun olacak. Bize yolla gelsin. yetmiş dokuz Hal P C diye bir şeymiş. Harika, eve gittiğimde sana gönderirim. Konuş. Parti var, veriyoruz. Parti istemiyorum şu an var ya. Şu oyunumuzu çekelim bir ya. Oyun seç diyorum. Bu, e, bu Extrating diye bir şey var. Ortalama bir oyun ama çekelim yine de. İlk izlenim çekelim çünkü şey biraz. Ee, yeni bir oyun ya. Deneyelim işte. Tamam. İlk izlenimler direkt aynı başlıkta devam etsin ya. Hiç uğraşamam şu anda. Oyun yüklenirken bir guru önerisi yapalım. Bir, bir öneri verelim arkadaşlarımıza. Oyun başlamasına kalan sürede biraz kızalım oyuna. Diyelim, diyelim senin ananı avradını. Tayland'a sövdüğü gibi. Bir başarı açtın. Böyle komik bir eleştiri yapalım. Ne hep başaramadın gibisinden. Oyunun özeti. Oyun özetinde de teknik bir yorum yapalım ve bitirelim videoyu.
Kayıt bitti. Şimdi bunları bir dizelim. Oo. Bunu böyle yapalım. Böyle yapalım. Çok kötü oldu. Tamam, fena değil. Ee, bunu yapalım. Bunu yapalım. İşte diyorum. Onayla dedim. Videomuzun ilgisi çok kötü. Bu video çok izlenmeyecek ama yayınlayalım artık, yapacak bir şey yok. Biz bir hemen çalışalım. Çalış. kırk beş dolar bir iş var mı? Var. Tamam, bu işi gidelim gelelim. Güzel bir ekipman alalım kendimize. Videomuz yükleniyor bu arada. kırk beş dolarımızı da aldık. Aa, evi değiştirebiliyoruz artık. Hayır, şimdi değiştirmeyelim. Birazcık daha takılalım burada. Alışverişe gidelim. Yeni bir eşyalar alalım. Yeni bir ekipman alalım kendimize. P C Voltage. Bir mikrofonumuzu değiştirelim. Bunu alalım. Ee, web kameramız. Bunu alalım. Faremiz. Bunu alalım. Kulaklığımızı da monitörü değiştirek ya. Monitör değiştirmiş yok. Klavyemizi değiştirdik. Tamam. Onu dedim. Hepsi gelsin. Hemen, hemen gelsin eşyalarımız. Aa, bizim ders çalışmamız lazım. on saat sonra sınavımız var. Hemen ders çalış. Aa, hemen gelince derse girmemiz lazım. Test test test. C ya da daha yüksek bir not almamız gerekiyormuş. Teste gir. Valla geri gir kanka. Adam yorgun yorgun sınava yolladık ama. Ne yapmışız? Neyle geçtik lan? Annemiz geldi. Ne yaptı diyecek bize? Lan kadından, kadın bizden önce girdi. Bak yorgunuz vallahi bir şey deme. Sarıldı. C, C artı almış. Oy, yirmi beş dolar verdi bize. Çok teşekkürler mami. <laughs> Hemen kutumuzu açıyoruz. Bu ara setimiz mükemmel oldu. Bizim uykumuz var ama uyuyalım bir. Adam bayılacak oğlum ya.
Oldum gözyaşlarımla. Canın sağ olsun.
Bir yemek yiyelim hemen. Sonra bir, bir oyun oynayalım sonra. Oo. Bunun derecesi iyi. League of Legends oynayacağız yine. Oynanış. Devam et. Çok güzel. Yeni seviyede atlamışız. Yeni kartlarımız var. Yeni kart alalım mı? Almamıza gerek yok.
He, yokmuş tam. Hemen bir oyunumuzu çekelim arkadaşlar. Oy, bilgisayarı değiştiremedik. Bilgisayarı değiştirmemiz lazım da neyse. Başla dedim. LoL'e devam. Ha. Abilere selam. LoL'e devam. Devam. Bu oyun yüklenirken bir yine guru önerisi yapalım. Buna başladım bir. Ampullerimizi yukarıdan sol, alt, sol taraftan kullanıyoruz bu arada arkadaşlar. Oyun başlamasına kalan süre. Ee, teknik bir yorum yapalım. Komik bir eleştiri yapalım burada. Bir başarımı açmışız böyle. Oyunun giriş sahnesi. Komik bir yorum yapalım tekrar ya. Bunu koyalım. Bu, bu başlangıcımız zaten. He, bunu böyle, bunu böyle. Bunu da böyle yapacağız şimdi. Fena olmadı ya, oldu bence. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Güzel. Onayla dedim. Oyuna karşı ilgimiz düş-, ilgi düşmüş ama yine de yayınlıyoruz videoyu. Sen ne? Senden istediğim şey bu değildi. Sana güvenebileceğimi sanmıştım. Yanılmışım. Görüşürüz. La karı. Ya bir ders çalışmaya gidelim arkadaşlar. Sinemaya gidelim diyor. Tamam, bir takvimden ayarladım sinema. Mobil. Takvim. Arkadaşlar. Davet et. Ha. Kızı çağırdı. Kızla bir sinemaya gidelim. April geldi. Nasılsın? Flört et. Annemizin yanında kızı flört edelim. Eyvah. Kızma artık, kızma artık. Ya, ya kızın yanında beni niye azarladın karı? Ne yapıyorsun lan? Gezme odada. Konuşak la. Ne konuşuyoruz la? Yemek yapmaktan bahsedelim. Abo kızıyor. Veda et, yolla. Partiye gitmemizi istiyor. Partiye nasıl gideceğiz arkadaşlar ya? Yani ta- takvimde de yok öyle bir şey. Yok yani. Bunun yorumuna yöntelim mi arkadaşlar? Geri dönüşüm yapmayınca kızıyor bize. Sonra bir çalışmaya gidelim. kırk beş dolara. Hemen iki x aldım.
Moderasyon bonusu veriyor bakın sol üstten gördüğünüz üzere. Onları almam gerekiyor gibi. Demek ki. Hemen geldik eve. kırk beş dolarımızı cebimize koyduk. Bir uyuyalım. Sonra bir çalışmaya gidelim. Ders çalışalım ders. Sonra bir de yemek yiyelim üzerine. Sonra yeni oyun videosu çekelim arkadaşlar. Ne çekelim biliyor musunuz? Yeni bir oyun alalım ya. Yeni oyun videosu değil. Alışveriş alışverişe gidelim. Bu oyunlar sıktı ya. Yeni oy alışverişe git. Bir oyun alalım. Ucuz olsun bizim olsun yani o şekilde. Ee, bu popüler bu tutmuş otuz beş dolar. yirmi beş dolar bir tutan bir oyun. Allah Allah alalım bir. Bir yıldız. Hemen gelsin oyunumuz. Geldi. Açtım. Hemen yeni oyun videosu dedim. Bu oyunumuzu oynayalım bir. Yeni bir oyun sanırsam. İlk izlenim çekelim bence buna. üç bin oy dört bin abone olduk neredeyse. YouTube videolarındaki reklam saçmalık için blocker at kullananları geldi. Ha. Of yüz dolar. Şeymiş, reklam engelleyen bir şey varmış. Onu engelleyen bir eklenti çıkardı. Kullanalım mı dedi. Ben de kullanalım dedim. Tabii ki birazcık aboneler üzüldü. Neyse para kazandık ama. Hala şeylerimiz aynı. Kayda başla diyorum. İlk izlenim. Fenasal sanırsam bu oyun. Yazabilirsem çok güzel olacak da neyse yabancı bir video gibi oldu. Guru önerisiyle başladım. Oyunun giriş sahnesi. Çavuş diyelim. Oyun donuyormuş. Bence bir yorum yapalım. Ana menü. Ana menüdeyken de teknik bir yorum yapalım arkadaşlar. Aa, adam geldi. Kim bu? Kurgudayız kanki gel. Adam arkamızda şimdi. Neyse kurgu izlesin o da. Öğrensin bir şeyler. Çok güzel oldu bence. Başlık ekle diyelim mi? Ee, not ring ekleyelim. Bunu ekleyelim. Hepsini ekleyebiliyoruz gerçi. Ekleyelim. Onayla diyorum. Gitme bir yere. Nereye gidiyorsun? Çocuk. Son videonda ailen gözüküyor. Ana kuzusu musun diyor. Oo. He ana kuzusuyum ne olacak? He Trabzonluyum ne oldu? <laughs> Bu ben. Ya nereye gidiyorum? Video çekiyordum. Ağzını.
Taşındık bu arada. Bak şey göreve bak. Buzdolabını aç ve bir sandviç ye. Yani çok iyi olmadı bu. He, artık kendi dolabımız var. He, bu kızla ev arkadaşıyız biz. Ev arkadaşımız oğlum, bu nasıl ev? Tek yatak var burada. He, daireyi paylaş. Bunun da şurada ev odası var. Büyük ben şunlardan birisi gözükmüyor da. Tamam git artık karı. Video çekmem gerekiyor. Uyuyalım. Ya, ya o illa bize yemek aldıracak ya. Alalım yemek. Bir yemek alalım arkadaşlar. Yemek satın alalım. Dolaptan alalım şu yemeği. Sandviç alalım bir tane yeter. Olayla. Bir kurs varmış, ona katılmamızı istiyor. Görevler diyelim. Pardon. Ee, mobil diyelim. Takvim diyelim. Tamam, ücretsiz, ücretsiz zaten, katıldık oraya. Bu kadar. Durdurma oyunu bu arada. Arkadaşlar bir dahaki videoda o kızın bizi davet ettiği partiye gideceğiz. Büyük ihtimalle orada güzel şeyler dönecek. Yine oyun konsolu falan alma ihtimalimiz var. Öyle bir şey biliyorum ben. Ee, ardından yine böyle ekipmanlarımızı falan geçireceğiz. Çok iyi oyunlar alacağız. Tabii ki devamı like atarsanız gelir. O yüzden like'larınızı esirgemeyin. Lütfen yorum yorum. Bak çoğuna kalp bırakıyorum zaten. Özellikle bayağı muhabbet ettiğim de oluyor. Atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Ben bu arada kameraya bakmaya alışamadım. Allah kahretmesin ya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.